Böyle verilmiş ve y'nin türevi isteniyor. Tabi burada şu koşulu koymak zorunda. Neden? Çünkü logaritma var. Logaritmanın içerisindeki ifade pozitif olmazsa tanımsızlık işin içerisine girer. Bu önemli bir e, uyarı. Şimdi burada y'nin türevini alacaksam y'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Logaritmanın özelliğini kullanacağım. Ln kosinüs x çarpı üzeri ln x. Logaritmanın özelliğine göre üst taraftaki kuvvet başa gelebilir. Ln y. Ln x çarpı ln kosinüs x diyorum. Buraya kadar türevle ilgili hiçbir şey yapmadık. Yalnızca düzenleme yaptık. Buradan bakalım neler çıkartacağız. Şimdi görelim. Bu u gibi bir ifade. Bu da v gibi bir fonksiyon. U gibi bir fonksiyon. U çarpı v. Yani çarpım halindeki ifadenin türevi u'nun türevi çarpı v artı u çarpı v'nin türevi olacaktır. Peki e, iki çarpı y, ln y'nin türevi y üssü bölü y. U'nun türevi bir bölü x çarpı ln kosinüs x artı ln x çarpı içinin türevi eksi sinüs x bölü kosinüs x. Sinüs x bölü kosinüs x tanjant oldu. Peki eğer ki bunu alırsak <clears throat> türev aldık şimdi ama olay burada şuradaki y ve iki. Bunun ikisini öbür tarafa atalım. Ne, nasıl olacak o da? Y üssü <clears throat> bir bölü iki. ikiyi buraya attık. Y'yi de yazıyorum. Y karekök içerisinde kosinüs x üzeri ln x. Nereden çıktı demeyin. Şöyle size göstereyim. Y kare kosinüs x çarpı ln x ise y'ni yalnız bırakmak için karekök alıyorum.
Karekök kosinüs x üzeri ln x haline geliyor. Buradaki olay önemli. Y'yi yalnız bıraktım. Şimdi burada tekrardan yazdım onu. Kosinüs x çarpı ln x çarpı bir bölü x ln kosinüs x eksi ln x çarpı sinüs x bölü kosinüs x tanjant x. Bu şekilde türevi bitirmiş oldum. Bu y buradan geldi. Y üssünü yalnız bıraktım burada.